Herkese merhaba. Yemek ve Tatlı Fikirleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kavrulmuş tel kadayıftan güzel bir tatlı yapacağız. Onun için ilk olarak şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. dört su bardağı suyumu tencereme alıyorum. üç buçuk su bardağı şekerimi de ekliyorum. Şerbetim ocakta kaynadıktan sonra orta ateşte on dakika kadar kaynatıp soğumaya alıyorum. Kekimiz için dört adet yumurtamı ve bir su bardağı şekeri ekleyip bir beş dakika çırpıyorum. Evet, beş dakika kadar güzel bir şekilde çırpmış oldum. Şeker ve yumurta karışımıma şimdi bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yine aynı bardak ölçüm, e, klasik su bardakları. Bir su bardağı da yoğurt ekliyorum. Şimdi bunları da güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bir buçuk su bardağı un ekliyorum. Bir su bardağı da irmik ekliyorum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Hemen onu da bir şöyle karıştırıyorum. Evet. Şimdi kek harcımı çok güzel bir şekilde karıştırdım. Son olarak bir su bardağı yine kavrulmuş kadayıfımdan, bir su bardağı da iri kıyılmış cevizimi ekliyorum. Spatulamla hemen şöyle bir karıştırıyorum. Hemen şöyle hafif yağladım. Borcam kabıma alacağım. Şu anda fırınımda yüz yetmiş derecede ısındı. Isınmış fırınıma göndereceğim. Evet, kekimi şu anda her tarafını eşitledim. Isıtmış olduğum fırınıma götürüyorum. Evet, kekim toplamda kırk dakikada pişti arkadaşlar. Soğuyan şerbetimi e, şimdi fırından çıkartalı tam beş dakika oldu. İlk sıcağı çıktı. Soğuk şerbetimle buluşturuyorum. Bütün şerbetimizi ekliyoruz kekimizin üzerine. Hepsini zaten çekecektir. Tereddüt etmeden şerbetinizi ekleyin.
Bu, bu tür tatlılarda arkadaşlar en azından dört beş saat beklememiz gerekiyor. Ama ben bir gece bekletmek istiyorum. Kıvamı daha güzel oturuyor. Şerbeti daha güzel çekiyor. O yüzden sunumumu da ertesi güne bırakacağım. Evet arkadaşlar, dinlendirmiş olduğum kekimi şimdi dilimleyip servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, dilimlemiş olduğum kekimi bu şekilde de üzerine e, krem şantiyle süsledim. İsterseniz kaymakla da servis edebilirsiniz. O da çok güzel olur. E, gördüğünüz gibi pratik ama çok güzel bir görünümü var. İç dokusu da aynı şekilde arkadaşlar. Şerbetini de çok güzel bir şekilde çekti zaten. Hemen şöyle de bir tane şöyle kesip göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenilerinizi eksik etmeyin. İnanın ki bu keki yaptığınız zaman sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif. Beğenerek ben yapıyorum. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Parkur.